Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynayacağız. Yani saklambaç oynayacağız arkadaşlar Roblox'ta. Şu anda oyun başladığı için ben izliyorum. Tam oyun başlayınca girmişim oyuna. Ondan beklemem lazım. Aslında şuradaki dakikada 3 dakika yazıyordu. Şu anda bende nedense 1 dakika yazıyor. Yani ben girdiğimde 3 dakikaydı. Şimdi 1 dakika oldu. Arkadaşlar. Şu 3 kişi kalmış. Onları yakalayacak. Sonra oyun bitecek ya da süre bitecek. Öyle bitecek oyunda. Şu an izliyorum arkadaşlar. Bir şey yapamam yani. Ondan ayrıca çıkmayı da bulamadım. Çıkamıyorum. Ondan böyle kalmam lazım. Önünde bir adam var şu anda. Ay, arkadaşlar hızlı koştuğu için yapabilir. Yapabilir. Ben bir tane YouTube'dan izlediğim için biliyorum arkadaşlar bu haritayı. Şimdi YouTube'un ismini vermeyeceğim. Belki bilenleriniz vardır. Bilmiyorum. Roblox oynuyor zaten o da. Evet, iki kişi 30 saniye. Yarasa geliyor bir de arkasından ya. Pet almış. Evet. Önünde yakalayabilir. Yakalayabilir belki. Bilmiyorum. Yakaladı mı? Yakalayamadı. Kamerayı mı çeviremedi? Ne yaptım? Koşuyor arkadaşlar. Hemen peşinde. Yakalayacak muhtemelen onu ya. Yakalar mı? Yok arkadaşlar, yakalayamaz. İmkansız. O düştü çünkü. Ve kazandı. Ve bitti. Evet. O birisi Türk. Evet. Zaten yakalayan da Türkmüş. İnşallah güzel bir yerde saklanabileceğimiz. Tamam, saklanalım ben. Eden's Bedroom. Bir çocuk odası. Ben mi olacağım? Ben mi olacağım? Olacağım ben mi? Olacağım ben mi? Olacağım ben mi? Ben mi? Bup bup bup. Ben değilim. Oğlum arkadaşım da her oyuna giriyor mu anlamadım ki ben. Kim şeydi? Şimdi onun ismini vermeyeceğim arkadaşlar. Vallahi giriyor ya şu. Nerede oyuna giriyor ya? Benden. Neyse arkadaşlar, saklanmayımıza bakalım biz. Bence çünkü bu kız biraz sağlama benziyor. Bizi yakalarsa gideriz yani. Şöyle tuşa basayım da hangi şu ASD galiba. Aynen bu WASD neyse. Ya ben ne yapıyorum yani? Neden bu kadar boş uğraşıyorum ki?
Çık, aşağı uçmam lazım, gitmem. Şuradan çıkmam lazım. Tık tık. Ya bir çocuk odasında merdivenin ne işi var acaba? Çok saçma yani, şuna bakın. Bu yatak. Bu yatakmış ondan. Eyvah, çıkıyor bu da. Ana. Ana ha ha. Aha aha aha. Buraya gelemez ama. Çünkü bilemez nereden gireceğini. Aha çıktı. Yandık. Yandık, tek kelimeyle yandık. Evet arkadaşlar, geliyor mu? Nerede, ben göremiyorum ama. İnşallah geliyordur bir yerde. Evet, basketbol. Oo, 2014 ödülü. Ne bu? 2014 mü? Evet. Ama çok geçti ya 2014'te. Şurada arkadaşlar. Şurada iki kişi var. Ama nerede ya bu? O değil. Nerede? Ha, bakın arkadaşlar, şu tarafa gidiyor. Şunları yakalayacak muhtemelen. Gördü onları, oraya gitmeye çalışıyor. Aslında şu anda Aiden'ın odasında evet, cüceler var. Onlar da biziz. Bu kız gelemiyor ama ben zıplıyorum. O yatağa çıksa gelir de şimdi gelemiyor. Bir şu tarafa gidip bakalım arkadaşlar. Ne yapıyor o kız? Evet arkadaşlar, ben oradaydım gördüğünüz gibi. Şu mor şeyden buraya geldim. Bu yatağın altında olduğu için orada gözükmüyor. Buradan beyaz gözükmüyor. Bakın. Neyse şuraya gidip bir bakayım ya, nerede ya? Neredeymiş bu? Bir anda ben şuraya girince arkadaşlar düşeceğim sandım da düşmedim en azından yani. İyi yapmışlar. Burada oyuncaklar var. Hulku mulku var. Aha. Aha aha. Anam. Of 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 of. <laughs> Tamam, git git git. Oraya bir daha gidebiliriz. Tamam arkadaşlar ya, korktum ya. Allah. Kız geldi çünkü. Yine geliyor mu? Nerede? Çekmecelerin içinde muhtemelen. Ben görüyor muyum? Görmüyorum. Ha bak, bu odayı da oynamışlardı şurada. Ne gitar aynen. Onu da oynamışlardı. Nerede bu? Şurada arkadaşlar şu anda. Şuradan bakın arkadaşlar, çıktı. Evet. Gizli yerlere de bakıyor. Aferin.
Lan. Şeyi bulamıyorum. Ha, bu aya. Ay, oy. Evet arkadaşlar şurada ama beni yakalayamıyor. Çünkü benim nerede olduğumu bilmiyor. Nerede ya? Ha. Muz adamın yanında şu anda. Şuradaydı. Aşağı düştü. Şurada ya da şurada bir yerde arkadaşlar şu anda. Bilmiyorum. Nerede? Gözükmüyor. Şurada aslında spacing şey mi var bilmiyorum ama siz görüyor olabilirsiniz. Şurada bir şey var. Ben onu tıklamayacağım yoksa kaydı kapatabilirim. Kaydı kapatma şeyi de şurada bu arada. Siz onu görmüyorsunuz tabi. Aha. O bana mı geliyor, ben mi yanlış görüyordum? Aynen o bana geliyor şu anda arkadaşlar. Da başaramaz ki. Nasıl başaracak? Arkadaşlar gelecek mi acaba? Çok merak ettim şu anda. Geliyor mu? Birden buradan çıkarsa yalnız korkarım. Ne? Ha, var. Ha o da. Koltuğun altında. Gelemiyor arkadaşlar. Beni görmemiş demek ki bu da. İyi ki görmemişsin. Aa kazanmışız. Benim haberim yok. Huu. 1, 2, 3, 4, 5 kişi. 5 kişi. Ne oluyor lan? 5 kişi kazanmış. Ha, evet. Hadi güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey. Ya ben bunda arkadaşlar ben bunda bahçede başarısızım ya saklanmada. Bir kere yakalanmıştım saklanmada. O zaman tabii YouTuber değildim de. Neyse. Evet, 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 evet. Bu 6745 F diye birisi oldu. Hadi bakalım. Bu son elimiz arkadaşlar. Bu arada videoyu kapatmam lazım. Çünkü 15 dakikadan fazla video yükleyemiyorum. Bundan kapatmam lazım. Abi ben neredeyim? O kadar küçüğüm ki göremiyorum kendimi. Şu anda bu bana tabak gibi geliyor mesela. Taş değil de. O kadar yani. Adopt Me'de taş yapıyorlar tabii bunlardan. Nereye düştü? Ay. Aha. Ana. Ya bu ne işime yarayacak? Aa arkadaşlar ya ben çıkamıyorum. Neden? Oyun bana hile yapıyor şu an arkadaşlar.
Çıktım. Çıktım ama eyvah, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Ne diyor ya? Miyav. Miyav mu ne diyor ya? Anlamadım ki. Bu ne? Şu mavi ne acaba? Ana. Ne oldu ya? Kızı nereye gitti? Buymuş. Aha. Çıktım ben. Arkadaşım çıkamadı. Allah'ım ya Rabbim. Dolunay. Git o zaman Dolunay filmini izle. Enes Batur'un filmini git izle ya. Kardeşim, kardeşim çekil ya. Ya düştüm arkadaşlar. <gasps> Yandım. Tek kelimeyle yandım. Adam orada. Yandım, gittim, bittim. Kül oldum artık. Gittim. Yani yapamam yani. Şuraya çıkamazsam zaten gittim. Adam çünkü beni görür. Yani gözünün önündeyim çünkü zaten. Aha. Aha aha. Aha, bu da yakalayamaz. Bu da yakalayamaz. Bu da çok güzel ya. Arkadaşlar şu anda saksının içindeyim bu arada. Haberiniz yok. Var mı? Saksının içi mi bu acaba? Saksının içi. Saksının içi. Saksının içi. Arkadaşlar 2 dakika sonra videoyu kapatmam lazım. 15 dakikadan dediğim gibi fazla çekemiyorum. Acaba yakalanacak mıyım? Ya. Bu sefer yakalamasını istiyorum. Bir yap. Kaç. Gir şuraya bir gir. Ya sen girme. Seni zaten bulursa beni de bulur. Sen neden giriyorsun buraya? Bakın arkadaşlar benim yanıma girerse onun peşinde olsaydı şimdi yanmıştı. İkimiz de. Na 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 na. Buradayım, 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 buradayım. Geliyor mu arkadaşlar? Geliyor ha, gördü. Kesin gördü. Buradayım, buradayım. Ana. Ana. Oha. Arkadaşlar gittik ya. Yandı. Ya, yakaladım. Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.